Herkese merhabalar. Şu an Samandağ'dayız. Samandağ halkına sorularımızı yönelteceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Görüyorsun değil mi? Bu bir skandal. Yani depremden sonra başımıza gelen en büyük bela bu. Cumhuriyet Halk Partisi zaten bize dayatılan bir parti, ezbere bir parti. Ama bu andan ve bu zamandan sonra bitmiştir. Asla ve asla. Bu ihaneti Samandağ halkı affetmeyecek, ben buna inanıyorum. Ve Samandağ halkına bir çağrım var. Lütfü Savaş, buralara hiç uğramayan Lütfü Savaş, Samandağ'dan oy dilenmeye geldiği zaman etten kemikten çit öreceğiz ve onu bu Samandağ'ına asla geçirmeyeceğiz. Lütfü Savaş'a oy veren Samandağ'ına ihanet etmiştir. Nokta. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. Öncelikle halka hiç inilmedi. Halka ineceğiz denmişti öncelerinde. Öyle bir şey yapılmadı. Kimsenin haberi olmadan direkt onu açıkladılar. Öyle bir karar, yani halka biraz bir yanlış yapıldığını düşünüyorum. Yanlış bir karar bence.
Neden yanlış?
Çünkü halk istemiyor. Yani hani genellikle CHP'nin oy aldığı mıntıkaların hiçbirinde halk bu adayı istemiyor.
Neden istemiyor?
Hizmetsizlikten.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla nasıl değerlendirelim? Yani yanlış bir karar bence. Çünkü Hatay'a bir şey yapmadı. Bir şey katmadı. Özellikle Samandağ'ına, Defne'ye, Arsuz'a hiçbir şey katmadı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsun?
Çok kötü değerlendiriyorum. Kesinlikle ona oy vermeyeceğiz.
Daha önce kime oy verdiniz?
Daha önce tabii ki biz CHP'liyiz yani ama şu anda maalesef.
Neden oy vermeyeceksiniz?
Kabul etmiyoruz çünkü. Onu istemiyoruz.
Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi dayatma olduğu için. Biz dayatmaya karşıyız.
Lütfü Savaş kararını nasıl buluyorsunuz?
Çok yanlış bir karar. Lütfü Savaş'ın deprem zamanında neler yaptığını, nasıl yardımlar yaptığını, neler konuştuğunu, neler söylediğini biz gençler olarak gayet iyi biliyoruz. Çok yanlış bir karar verdi Özgür Özel. Biz çok başka bir aday bekliyorduk ki kendisi değişim için gelmişti. Ama hiçbir değişim yapmadı. Bence kötü bir karar ve kazanamayacağını düşünüyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Vallahi ben siyasetle pek ilgilenmiyorum ama etrafımdan duyduğum kadarıyla istenmiyor. Kimse istemiyor Lütfü Bey'i.
Bence yanlış karar.
Daha önce kime oy verdiniz?
CHP'ye verdim.
Şimdi kime vereceksiniz?
Kararsızım. Verebilirim de vermeyebilirim de. 18 yaşımdan beri tam reşit olup oy atma hakkını kazandığım andan itibaren şu an 62 yaşındayım. Hep CHP'ye oy verdim.
Bak düşünebiliyor musun? Ta 18 yaşımdan beri 62 yaşıma kadar.
Şimdi
Şimdi demek ki anlattığım sözlerim aynen zaten size saklı, geçerli.
vermeyecek misiniz şimdi?
Hayır, kararsızım. Verebilirim de vermeyebilirim de.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi بيعطي رأيي hiç.
Laşa. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi değil. Lütfü Savaş yani 6 Şubat'tan depremlerden bu yana kesinlikle depremzedeleri hiçbir zaman ziyaret etmedi. Gerek Arsuz, gerek Defne, gerek Samandağ'ına hiçbir zaman herhangi bir katkıda bulunmadı. Depremzedelerin gönlünü almadı. Bundan dolayı bu üç ilçeye herhangi bir yardımda, katkıda bulunmadığına inanıyorum. Bundan dolayı ben Lütfü Savaş'ı eleştiriyorum yani.
Daha önce kime oy verdiniz?
Daha önce kendisine oy verdim.
Şimdi
Şimdi kendisine kesinlikle oy vermeyeceğim.
kime vereceksiniz oyunuzu?
Şu anda İşçi Partisi'ne oy verebilirim. HDP'ye oy verebilirim. Şayet çıkarlarsa. Bağımsız adaya oy verebilirim. Ama kesinlikle CHP'ye oy vermeyeceğim.
Hoş değildi. Yani bu karar herkesi şok etti ama diyecek bir şey yok şu an.
Neden?
Deprem zamanında belli oldu zaten her şey. O nedenle nedeni yok. Belli nedeni yok.
Tamamen kendi bacağına sıkan bir politika izlemiştir Cumhuriyet Halk Partisi. Topluma dayatmadır bu. Bunun tamamen karşısındayız. Bunun da sandıkta irademizle, kendi hür irademizle sergileyeceğiz, göstereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence çok kötü bir karar. Özgür Özel değişim için geldi ama Kılıçdaroğlu'nun yolundan gittiğini görüyoruz. Hatay halkına yanlış yapıldı. Serkan Topal çok daha iyi bir aday olabilirdi. Çok yanlış yapıldı yani.
Yani Lütfü Savaş Hatay'a yeterli hizmeti getirmedi. Hiç kimse memnun değil. Alternatif olur diye bekliyoruz. Şu anda da bir alternatif henüz göremedik. Samandağ'a bağlı yani Lütfü Savaş'ın da kazanıp kazanmaması Samandağ'a bağlı.
Evet.
يروح صوتنا يروح يروح صوتنا يروح.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben hiçbir zaman CHP taraftarını kötüleyemem. Kim olursa olsun. İsterse kim olursa olsun ben CHP'liyim. Hiçbir zaman ihanet etmedim.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Kim çıkarsa. Kim çıkarsa. Sen çık, ben sana veririm. Arkadaş çıksın, ona veririm.
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partiye ihanet etmem. Mustafa Kemal Türkiye'nin kurucusudur. Demokrasinin yoludur.
O halde Lütfü Savaş'ı destekliyorsunuz.
Tabii kim olursa olsun diyorum ben sana. Desteklerim isterse ne diyeyim dilenci olsun, yeter ki CHP'li olsun.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Anladın mı demek istediğini? Ha. Onun için hiçbir zaman ayrımcılık yapmadım, yapamam. Bize kim hizmet ederse başım gözüm üstüne.
Hizmetlerinden memnun musunuz Lütfü Savaş?
Tabii, tabii.
Neler yaptı mesela?
Çok yaptı. Çok yaptı. Antakya'da bir şey yaptı. Ne derler?
Expo.
Expo yaptı. Dünya ona hayran kaldı. Ya canımsın. Doğru değil mi? Hayran kaldı. Binlerce turist Antakya'ya geldi. Dünyanın parasını kazandı Antakya. Ama bu deprem tabii ki biraz sarstı. Dikkat et. İktidara yani belediye başkanı olduğunda bütün aksilikler geldi. Kim? Kim geldi? Ne geldi? Covid-19, bir de deprem. Tabii bunlar tabii ki bir belediye başkanlığına zor anlar yaşattı. Çünkü ben biliyorum, yaşadım.
Sovtna Gazetesi, halkın aklının sesi. Takip etmeyi unutmayın.